Yağmur. Dolu. Dolu Elif. Dolu. Şimdi kar yağsın soğuk. Kar.
Çok
Kar. Şimdi tamam mı? Evet, yerimize oturuyoruz Hamze. Şimdi başlıyoruz. Şimdi herkes elini böyle yapsın. Hadi. Gumbada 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 gum gum gum. Ben yapayım sonra. Gumbada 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 gum gum gum. Hep beraber şimdi. Gumbada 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 gum gum gum. Gumbada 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 gum gum gum. Son defa. Gumbada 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 gum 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 gum. Evet. Kitabımızı görüyorsunuz.
Evet, ben onu zaten gelmişim.
Kuş gören var mı içinizde?
Baba sana bir şey söyleyeyim.
Derya?
Anne.
Kuş nasıl bir şey?
Baba e, sen okuma, ben anneme bir şey söyleyeceğim.
Uçuyor.
Anne sen buz ayı karşıda getir buz ayı. İki tane yeni kitaplarımız var hadi.
Evet. Zümra kuş, kuş sesi yapabilir misin?
Çık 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 çık.
Elif. Kuş nasıl yapıyor?
Çık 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 çık.
Derya.
Çık çık.
Peki nasıl uçuyor o kuş?
Bana da.
Hadi şimdi hadi uçuyoruz, gelin. Hadi. Zıp. Hadi. Hadi.
Cik.
Şimdi herkes beni takip etsin. Şimdi, hadi.
Onun arkasında.
Uçuyoruz. Nereye gidiyoruz? Kuş, kuş.
Batman'a.
Batman'a gidiyoruz. Kuş.
Daire çizeceğiz.
Kuş.
Daire çizen kuşlar.
Evet. Kuş şimdi evine otursun. Hadi. Hadi kuş yerine otursun. Evet. Şimdi bir kuş olsaydım yemleri serçelerle paylaşırdım. Paylaşmak güzel miydi?
Evet.
Evet.